Evet arkadaşlar. Türkiye neden batıyor onu aktarayım. Çünkü çoğunluğun aksine, sandığının aksine Mehdi falan değil. Hani Haçlı'nın Mehdi'si daha doğrusu. Haçlı'nın beklediği Mehdi. Muhammed'in anlattığı benim bu arada. Ülke batıyor çünkü sahte Mehdi'yi ben sanıyorsunuz. Halkçı biri değil, kapitalist. Sosyalist değil, kapitalist. Mehdi'ndir sosyalist. Halkın sizi düşünen benim yani, o düşünmez. O cebini düşürür, ayakkabı kutularına falan doldurur sonra işte öyle biri. Yalancı, talancı biri. <clears throat> Evet, Mehdi falan da değil. Süfyan. Zarar ettiren lider. Neden zarar ettiriyor? <clears throat> Çünkü Deccal'in hizmetkarı olmuş, evet, Amerika'nın. Ve aleyhinize anlaşmalarla Türkiye'yi köle fahişe ediyor, Afrika ediyor, askerini de Amerikan askeri ediyor. Yani külliyen zarar biri. Hı. Onu bil yani. Tamam, Mehdi'nin seni uyarıyor. Destek olma. Beni başa geçir. Vasiyet varmış ya. <clears throat> Atatürk'ün vasiyeti varmış ya, Mehdi çıktığında devredin diye. Onu aktif et, ben başa geçeyim arkadaşım. Ben sana vatandaşlık maaşı vereyim sonra. Türkiye'de sömürtmeyelim. Vatandaşlık maaşı vereyim her aileye. Evet. Öyle. 250 lira için banka benzinci falan soymak zorunda kalmazsın o zaman. Ha? Sevgili Türk. Çöpten yemek toplamaktan da kurtulursun. Hı? Ben senin kurtarıcın benim yani. Gerçek Mehdi. <laughs> O sahte Mehdi'dir Erdoğan. Yani papazın anlattığı, bir domuzun anlattığı, o domuz var ya. Onun anlattığı Mehdi o. Yani 2014-2020 arası altın çağını yaşar dediği. Yani o ki oydu işte, Erdoğan'dı. Cumhurbaşkanı yaptığınız adamı. O da ülkeyi Afrika yaptı. <laughs> Bak İtalya için Libya'da, İsrail için Suriye'de, Obama için de Afrika'da ölüyorsun. Yani daha doğrusu askerlerin ölüyor. Evet. Feci kekleniyorsun arkadaşım. Ben Türk değilim. Ben İtalyanım. Bu arada ama Müslümanım. Papazın Omen dediği, Antikrist dediği kişi, Müslümanların Mehdi dediği kişi oluyor. Evet benim.
<clears throat> Daha doğrusu kalan son Mehdi. <laughs> Dinlersen kurtulacaksın. Işık olan Mehdi yani Lightbringer dediği satanist. Beni satanist sizden daha iyi tanımış, en azından ışık getiren falan demiş ya. Siz de bana Deccal diyorsunuz. <laughs> Papazla kanıp. Antikrist falan demişsiniz. Antikrist. Neyse. Türkiye neden batıyor? Çünkü lideri bir kapitalist. <clears throat> Yani Firavun dostu. Halk düşmanı biri. Evet ve bölücü. Buradaki Barzani. Yani yandaşına 10 maaş, gerisine naş naş. Diyen biri. O zihniyette yani bu yaptıkları da bölünmeye neden olur dolayısıyla. Kendi yandaşları ihya olurken 3'te 2 hatta daha fazlası, yarısından fazlası ülkenin telef olur. İşte telef demeyeyim şey. Yani, helak olur, mahvolur. Ölür, hasta olur. Hastanelere düşer. Anladın mı? <clears throat> İşte Erdoğan budur. Yani bir bölücü buradaki Barzani. Türk halkı ne durumda dersen Irak ne durumda ona bak. Barzani, buradaki Barzani derken onu diyoruz. Evet. Tıpkı onun gibi Amerika'dan güç alıyor. Terörist faaliyetlerde bulunuyor. Teşkilatlanıyor. Türk polisini ve askerini ele geçirmiş. O şekilde uyarayım ben seni. Son derece tehlikeli bir adam, destek olma. Milli bir mücadele gerekiyor yani. Uyanış gerekiyor. Gerçek Mehdi'yle uyan. Beni başa geçir. Erdoğan tekmele. Hı hı. Yani bu şekilde kurtulabilirsin arkadaşım. Aksi halde karanlık günler seni bekliyor. Ölebilirsin bile. Bir kenarda açlıktan. Ya da ne olacaksa hastalıktan falan. Hastalanabilirsin doğru, çünkü korona diye anlatılan ama aslında hormona olan bir hastalık var. Evet, hormoncu yönetim yapıyor. Evet, onlar neden oluyor. Hormoncu Amerikan ve Avrupacılar, evet. <clears throat> Onlar neden oluyor? Vücudu bağışıklık sistemi çöküyor ve gribi bile çarpı 5 yaşıyorsun ve sanki bir salgın virüs şey yani terör faaliyetinde yaşamış gibi böyle panik içinde korona oldun falan diyorsun. Aslında grip oldun. Ama sen sen değilsin. Sen bölü 5 oldun yani bağışıklık sistemin bölü 5. Çok fazla ezik bir halde olduğun için, zayıf bir halde olduğun için gribi çarpı 5 yaşıyorsun ve korkuyorsun haliyle. Bu işte bu korkuları sana yaşatan da Erdoğan ve haramileridir arkadaşlar. Hormoncu ve haramiler. Bu teşkilat, RTÖ terör örgütü yani. Evet. RTÖ terör örgütünü durdurmanız gerekiyor arkadaşlar. Destek olmayarak. AKP'lerin çoğu uyandı zaten. Erken seçimi yapacaksın. Atatürk'ün vasiyetini okutup benim başa geçireceksin. Ya Mehdi burada benim işte. İşaretleri gösterdim.
Ben başa geçeyim. Vatandaşlık maaşı verdireyim. Sömürüyü bitireyim. Tamam. Türk siyasetinden bir şey bekleme. Kılıçdaroğlu zaten en sağlam duranlardan biri şu anda. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ı durdurabilecek birini geri çekmek ya da belediye tutmak arasında seçim yapamıyor yani. Düşünüyor yani. Yani nasıl durdursam yükselişimizi, Amerika saldıracak yoksa bize ne yapsak falan diye tırsıyor yani. O öyle bir muhalif liderim var. Evet. <clears throat> Kılıçdaroğlu'yla kurtulamazsın. Evet. Gördüğüm kadarıyla evet. O da Amerikancı. Erdoğancı. Yani Erdoğan durduracak olan üyelerini durduruyor adam ya. Daha ne diyeyim. <laughs> İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın önünü kesiyor. Evet. Ne açıklamalarında falan. Hani demişti, izlemişsinizdir. Evet. <clears throat> Dolayısıyla tek çözüm kalıyor geriye. Siyasi bir çözüm olmayınca, yani muhalifler de yani yapması gerekeni yapmayınca geriye o zaman Mehdi kalıyor. Gerçek Mehdi ben. Ben yani. Atatürk'ün vasiyeti ve Mehdi'nin. Evet benim. Beni başa geçireceksin arkadaşım. Başka çaren yok çünkü seni Kılıçdaroğlu kurtaramaz. <laughs> O da onlardan. <laughs> Biden'ı ve uçak gemisini görüp tırsıp sonra İmamoğlu'nu durdurmaya çalışan biri. Korkup da yani. <clears throat> Mehdi'nin korkmaz. Gözü karadır yani. Anladın mı? Laf aramızda kısmet edeyim de. <laughs> Tanımam kimseyi, anladın mı? Haklıysam haklıyımdır. Evet. Doğruyu da anlatırım. Mehdi o yüzden diyorlar bana doğruyu anlatan. Ki kralını tanımam yani. Anladın mı? Evet bu şekilde. Mehdi benim. Gerçek Mehdi. Artık ne diyeyim. Vasiyeti okutursam, başa geçirirsem bir şeyler yaparız. Ama sap gibi bırakmayın sonra Amerika saldırmaya kalkınca. <laughs> Ben ne yapayım tek başıma? Süpermen değilim. Destek olmanız lazım, anladın mı? Hı. Yani sap gibi bırakmayacaksanız ben başa geçeyim. Hı hı. 80 milyon birleş. 70 neyse. 5-10 milyon AKP'li yürüyüş olur herhalde. Ama onlar da Mehdi beklemiyordu herhalde, direnmezler ha. Erdoğan sahte Mehdi olduğunu anladıktan sonra yine de AKP demez herhalde. Ne bileyim. Sahte Mehdi, evet, Erdoğan sahte Mehdi ve sahte Cumhurbaşkanıdır. Diploması falan yoktur, evet. İspatlandı, videolarda görebilirsin YouTube'da. Başka ne diyeyim ben?
Sahte Mehdi ve sahte Cumhurbaşkanı ile Afrika edildiniz. Hı. Gerçek Mehdi artık yeter diyor. Atatürk'ün vasiyetini okudum. Benim başı geçin diyor. Evet burada evet. Teklif var, ısrar yok. Tamam sen bilirsin. Olabilir. Amerika dünyanın bir numarası sonuçta. Korkabilirsin. Doğrudur. Rab üstünlük vermiş. Ama tek Tanrı'ya güvenirsen, ortak koşmazsan kazanabilirsin. Allah'a ortaklar koşmazsan, yani Atatürk ya da peygambere tapınmıyorsan kazanma şansın var arkadaşım. Sadece göremediğin tek Tanrı'ya tapınıyorsan, başka bir tapındığın yoksa o zaman o dostlarına yardım eder. Baş meleklerin burada olacağını söyleyenler de var yani. Öyle hadisler okumuşlar evet. Ben Arapçam yok, ben bilmiyorum da bir arkadaş anlatmıştı. Melekler yardıma geleceğini söyleyen bir hadis görmüş. Baş melek hem de. Düşün yani. <clears throat> İşte burada bir test yani. Bakalım Amerika Deccal'di. Korkacak mısın, savaşacak mısın? Meydan okuyacak mısın yoksa tırsıp al abi her şey senin olsun mu diyeceksin. Ne yapacaksın? Test. <laughs> Welcome to test. Sonra kararlarına göre hayatın şekillenecek ya da ikinci hayatın. Ya da buradaki hayatında. Tamam. Ne diyeyim? Asıl konuyu saptık bir dakika. Yani soruna yoğunlaşalım. Sorun burada liderinin sahte Mehdi ve sahte Cumhurbaşkanı olması ve kapitalist olması. Sorun bu. Erdoğan da sorun yani. Erdoğan'ın gitmesi gerekiyor. Evet. Sosyalist, sosyal toplumcu, halkını düşünen biri. Yüzü kara biri lazım yani. O da ben oluyorum yani. Kısmi deliyim demiştim yani. Kimseyi tanımam. Anladın mı? Biden'mış, Aydın'mış fark etmiyor yani. Anladın mı? <laughs> Biden ya da bir Aydın fark etmez. Ben Mehdi'nim ulan. Lucifer denilen kişiyim. Ezerim oğlum. <laughs> Anlatamadım galiba. Amerika'yı dümdüz edeceğim ben. <laughs> Ne daha sonra edecek. Kaptırıyorum kendimi. Bütünleşiyorum sanki de. <clears throat> Tek tanrıyla. Bir garip yerler oluyor. Allah affetsin. Bazen kaptırıyorum kendimi. Rab yapacak. Bütün güç kudret Allah'a aittir. Tamam mı? Bakma fantezi yapıyorum arada. <clears throat> Onun gücü yani. Benim gücüm sınırı yok çünkü benim gücüm değil. Onun gücü. Tek tanrı. İlk ve son olan yani. Neden son? Çünkü yok edilemiyor. Ve durdu yani üzerinde bir güç sahibi yok. Dolayısıyla Yapmanız gereken arkadaşlar tek tanrıya itaat ve adamına itaat. Tek yürek olacaksın. Irkçılık, mezhep yasak. Hain, sahte Mehdilerden kurtulacaksın Erdoğan gibi. Desteklemeyeceksin. Seni İtalya için Libya'da, Obama için de Afrika'da öldürten birine Mehdi diyemezsin arkadaşım. Ülkesinde Afrika edip seni Afrika'da öldürten biri anlatmıştım hani. Evet, dolayısıyla Erdoğan bir ajan. Nereden anlıyorsun? İngiliz ajan olduğunu nereden anlıyorsun? Çünkü beni anlatan benden önceki Mehdi'yi konseye tıktırdı. Şaklaban deyip. Hı. Yanlış adam, eğri adam olduğunu buradan anlayacaksın. Halbuki iftiraya uğradı Adnan Oktar. O kesin çünkü Mehdi'lerden biri olduğu kesin. Benden önceki Mehdi, Mehdi olduğumu anlamamı sağlayan kişi o zaten. Kedicikler falan sağ olsunlar. Tanınırsam inşallah kurtaracağım. Ama tanınırsam yoksa bir şey yapamam, kusura bakmasınlar yani ben tek başına biriyim. Sağ olsunlar kim olduğumu öğrendim, anladım ama başkaları <laughs> tanıyamadı. Deccal sanıyorlar da. <laughs> Yani Deccal bir makine, insan değil, önünde duruyor. Parıldayıp ışıldayıp aldatan şeydir, bir makinedir ama bilmiyor. Papaz yanıltmış. Beni Deccal diye anlatmış. Papaz lanet olası papaz, onun işi. Yalancı iblis. Evet. Evet, kandırmışlar maalesef. Türk halkını da kandırmışlar yalan hadiste. Hı hı. O yüzden gerçek Mehdi'ni tanınamıyor. Hı hı. Hastanın marifeti. Lanet olası. Evet. Budur arkadaşım. Ne yapayım? Ben çabalıyorum. Yine de pes etmiyorum. Yara bere içindeyim şu anda. Evet, kan revan bir yerdeyim. Şeker hastası olmuşum galiba. Ne yapabilirim? Evet, zehirleniyoruz. Evet, ben de Bediüzzaman gibi zehirleniyorum. Evet, hapishanede değil de evimde zehirleniyorum. Öyle düşün. Hayır, çoğumuz zehirleniyoruz. Hormonlanıyoruz. Sahte Mehdi Erdoğan'ın gıdamızın içine atıyor. Ağzımıza sıçıyor yani. Yemeğimize sıçıyor, evet. Sahte Mehdi Erdoğan ve kapitalistler evet ortalığı karıştırdı, batırdı, ülkeyi bitirdi, Afrika etti. Lanet olsun alayına. Evet, lanet de. Lanet iyidir. İyilerin hayrınadır. İyilerin hayrınadır. Kötüler korksun lanetten. Zulmedenler, hormonlayanlar, eziyet edenler, onlar korksun. Lanetleyin arkadaşlar. AKP Erdoğan lanetle kurtul. Beni başa geçir gerçek Mehdi'ni. <clears throat> Tamam mı? Gerçek Mehdi benim. Erdoğan'a kanma. O diploması bile yok. Sahte bir Mehdi ve Cumhurbaşkanı. Güya Cumhurbaşkanı. Alakası yok. Adam ajan ya, İngiliz ajanı. <laughs> Evet. Son Mehdi'yi anlatan kişi şu anda şaklaban deyip içeri atmış biri. Evet. Süfyan'dır Erdoğan. Süfyan zarar ettirir. Kaç, kurtul. Tamam. Hoşçakalın.